Bu tek tava yemek sadece otuz beş dakikada hazır olduğundan, ofiste geçen uzun bir günün ardından sağlıklı bir tarif için iyi bir seçimdir. Akçaağaç baharatlı havuç, pepita kabuklu somon filetolarının yanında pişirilir ve tüm ailenin yiyip bitireceği bir akşam yemeğinde harika bir tat ve besleyicilik sunar. Malzemeler: dört taze veya donmuş somon filetosu, dört yüz gram havuç, sıfır virgül beş santimetre dilimler halinde çapraz olarak kesilmiş. bir bölü dört fincan saf akçaağaç şurubu, bir bölü iki çay kaşığı tuz, bir bölü iki çay kaşığı balkabağı turta baharatı, sekiz çok taneli tuzlu kraker, ince öğütülmüş, üç yemek kaşığı ince kıyılmış tuzlu, kavrulmuş kabak çekirdeği. Pişirme spreyi. Yapılışı: donmuşsa balıkları çözün. Fırını iki yüz on dereceye ısıtın. Bir fırın tepsisini folyo ile kaplayın, bir kenara koyun. Havuç, üç yemek kaşığı akçaağaç şurubu, bir bölü dört çay kaşığı tuz ve balkabağı turtası baharatını büyük bir kapta birleştirin. Hazırladığınız fırın tepsisinin yarısına havuçları dizin. on dakika pişirin. Bu arada balığı durulayın, kağıt havluyla hafifçe vurarak kurulayın. Ezilmiş krakerleri, üç yemek kaşığı kabak çekirdeğini ve kalan bir bölü dört çay kaşığı tuzu sığ bir tabakta birleştirin. Kalan bir yemek kaşığı akçaağaç şurubu ile balığın üstünü fırçalayın. Yapıştırmak için bastırarak kraker karışımı serpin. Balıkları havuçların yanındaki fırın tepsisine yerleştirin. Balığın üstünü pişirme spreyi ile hafifçe kaplayın. on ila on beş dakika daha veya bir çatalla test edildiğinde ve havuçlar yumuşayıncaya kadar balıklar kolayca pul pul olana kadar pişirin. Servis yapmak için havuçları yemek tabaklarına paylaştırın ve kalan iki tatlı kaşığı kabak çekirdeğini serpin. Üstüne somonu koyun. Afiyet olsun.